Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Ya kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım da <laughs> ilk defa televizyona çıkıyorum.
Hoş gelmişsiniz. Ee, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hmm, kaç yaşındasınız?
Ee, yirmi altı.
Mikrofona dokunmayın.
yirmi altı.
Ha, öyle oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Ee, yirmi altı yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, siz?
Ama ben otuz yaşındayım.
Arada dört yaş var ama. Ya etkilendim ama ne bileyim. Yaş sorun diyor ama.
Dört ay senin için sorun mu?
Evet.
Evet.
Yani tabii Yusuf yirmi altıdan büyük duruyor. <laughs> Söylerler mi bunu? Dokunma ona.
Ya olgun görünüyorum ama.
Dokunma dokunma.
Ha, öyle mi durayım?
Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Ee, ticaret.
Evet. Ee, Esra Hanım, özür dilerim, ben çok Türkçe konuşabilmiyorum. Ona göre sorunlarım çok.
Sen sorularını yönelt, eksik kalır ya da anlamazsa ben tekrar izah ederim.
Ee, neyle e, ilgilen, hobileriniz ne?
İlgi alanlarınız nelerdir? Çalışmanın haricinde ne yaparsınız?
Ee, spor yaparım. Gezmeyi çok seviyorum. Köpekleri seviyorum. Başka bir şey yok.
Var mı evde beslediğin hayvan?
Kedi var bir tane, çok tatlı. Yani seviyorsa tabii.
Sen, sanırım senin de
Ben çok çok kedi severim.
senin de kedin vardı yanlış
Çok seviyorum.
Ee, o
hatırlamıyorsam.
Ama benim benimki Iraklı yani, İranlı değil kedi.
vardı.
Kedi Iraklı. Irak kedisi.
Ha.
Ha, ay ödümü koparttınız ya.
Burada mı lan yoksa? <laughs>
Peki ee, kaç kardeşsiniz? Ailen nerede? Aslen nerelisin?
Ya on iki kardeşiz. Biraz çok görünüyor ama iki anneden. Yani tek anne değil.
Bu arada bir sen ne oldu? Su dağıtım firması.
Tamam ben söylerim ya Allah seni. Ya ben ticaret dedim, şimdi o niye gösteriyor ki onu?
Hayır, patron aramış da o...
Kapı nerede? Ha ben siz geldiniz oldu.
<laughs> Bir saniye. Gel buraya gel. Ya dur dur.
Ya patrona...
Ya arasın patron, bir şey olmaz. Ben konuşurum patronla. Gel, sakin ol.
Sen mi aradın? Allah senin belanı. Saatte
Bir saniye bir saniye gel bak. <laughs> Adam <laughs> patron beni görüyor mu dedi.
Ya şunu bir gelsene. Nerede? <laughs> Bir saniye. Neydi adı? Yusuf, Yusuf. Ya gel iki dakika. <laughs> Yusuf. Ya.
Ya tamam da.
Bir saniye dur dur şunu bir takacağım.
Ya siparişlerim var bir sürü. Ben zaten aceleyle buraya geldim.
<laughs> Ay Mustafa ya. Ay Yusuf ya. Bir saniye. Şunu gelip bir takar mısın? El mikrofonu yok mu? Tamam biz takalım. Peki al. Siparişleri varmış, söylemeden gelmiş patrona.